Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte kimsenin haberleri bile çıkmadığı bir çok kötü bir olaydan bahsedeceğim. Mesela şurada şöyle bir hoca var, tamam mı? Sözde bir hoca gidiyor bu çocuklara ses duyulursa
Öğrencilerimiz tabaklarını hazırladılar. Tabaklarındaki bütün yiyeceklerimiz sağlıklı yiyecekler
yemekleri gösteriyor. Yemekler böyle çocukları gösteriyor. Hani sözde bir öğretmen gidiyor, tamam mı? Sonra ben biraz şimdi hepsini izletmeyeceğim. Herkes böyle yemeklerini falan gösteriyor ve çocukların suratını fark ettiniz mi?
oluşuyor.
Hepsi mutsuz. Çocukların bir gülümsemesi bile yok.
Arkadaşımız zaten kendi tabağını evde özel olarak hazırlamış. Evet, simit
Hepsi korkunç bir üzgün bir şekilde duruyor. Asla bir mutluluk yok. Çünkü bu mutluluk bir şey değil. Normal bir durmak bu mutluluk değil, bu bir korkaklıktır. Tamam mı? Şimdi bu devamı gidiyor böyle. Herkes gidiyor. Sonra peki dur bir saniye. Bekleyin. Herkes böyle böyle tanıtıyor.
tanıttıktan sonra
Sonra sıra bu çocuğa geliyor. Ve fark ettiyseniz bu çocuğun yanında bir sırt çantası. Bir saniye. Bir sırt çantası, çocuk burada duruyor.
arkadaşımız özel olarak
Ve bir boş bir beslenme görüyorsunuz burada. Boş, temiz, tertemiz duran bir beslenme çantası. Göstereyim.
zeytin, peynir, domates, maydanoz.
Hı.
Arkadaşımız özel olarak e, bulgur pilavı, ayran ve salata.
Salata.
Ne salatası?
Ee, patates püresi ve şey, hıyar.
Çok güzel.
Ve yani peki bu bitiyor şimdi, tamam mı? Görün, bekleyin.
Arkadaşımız da kendisi poğaça ve simit ağırlıklı e, bir beslenme yapacak.
Bekleyin şimdi. Sadece izleyin bunu.
Herkese afiyet olsun çocuklar.
Değil mi? Afiyet olsun. Hı, afiyet olsun. Çocuğu burada bekletiyor. Bulgur pilavı. Bakın boş beslenme ve çocuğu burada yemek getiremediği için burada çocuğu iki ayak üstünde bekletiyor. Sözde bir öğretmen. Görüyor musunuz? Bu çocuğun, yani çocuk bununla oturuyor ve çocuğun bir yemeği yok. Çocuk yemek getiremedi diye.